Kadın sarhoş bir şekilde içeri girer ve der ki, kim beni odamı götürecek? Güvenlik görevlisi cevap verir. Sizi ben götüreyim. Kaç numaralı odada kalıyorsunuz? Kadın oda numarasını verir. Onu takip etmesini ister. Güvenlik görevlisi der ki, siz önden gidin, ben hemen arkanızdayım. Kadın uzaklaşırken temizlikçi kadın der ki, sarhoşlardan uzak durmalıyız. Güvenlik görevlisi cevap verir. Onlardan paradan fazlasını elde edebiliriz. Güvenlik görevlisi kadını odasına bırakır. Kadın ona biraz para verir ve yatağa düşerek elveda der. Güvenlik görevlisi hızla tüm parayı toplar ve cebine koyar. Güvenlik görevlisi ayrıldıktan sonra kadın ayağa kalkar, çantasından bir kağıt çıkarır, bir fotoğrafın üzerine çarpı atar ve der ki, bu işe yaramaz. Güvenlik görevlisi parayı arkadaşlarına gösterir. Baş uşak der ki, yakalanacaksın. Güvenlik görevlisi cevap verir, sarhoştu. Hiçbir şey hatırlamaz. Baş uşak uyandıktan sonra biraz para alır ve der ki, bu parayı iade etmeliyiz. Bu insanlar bize güveniyor. Güvenlik görevlisi parayı geri alır ve der ki, bu yüzden hep fakirsin. Kendine ya da çocuklarına güzel bir şey alamazsın. Böyle devam edersen çocukların uzun yaşamaz. Temizlikçi kadın der ki, hadi eğlenelim ve güvenlik görevlisiyle gider. Baş uşak der ki, oğlumun ilaçları için paraya ihtiyacım var ama onu dürüstçe kazanacağım. Ertesi gün aynı kadın tekrar gelir ve güvenlik görevlisine der ki, oda numaramı unuttum. Güvenlik görevlisi der ki, sizi götüreyim. Temizlikçi kadın hemen araya girer. Sizi ben götürürüm. Kadını götürür. Yolda kadının takılarını alır. Onu odaya bırakır. Kadın yatağa düşer ve temizlikçi çantadan birkaç kıyafet çalar. Elindeki parayı alır. Kadın gittikten sonra tekrar uyanır. Listesine bakar ve der ki, bu bir öncekinden daha kötü. Sonra onun da fotoğrafını çizer. Sonra kadın arabadan iner. Yine sarhoştur. Baş uşağa yaklaşır ve der ki, beni odama götürebilir misiniz? Baş uşak cevap verir. Ya biri görürse? Hadi hızlıca gidelim. Kadını götürürken temizlikçi kadın ve güvenlik görevlisi onları görür. Güvenlik görevlisi der ki, şuna bak, bizim yanımızda melek gibi davranıyor ama fırsatını bulunca değişiyor. Baş uşak kadını odaya bırakır. Kadın der ki, gitmeyin, benimle kalın. Baş uşak der ki, hanımefendi şu anda sağlıklı düşünemiyorsunuz. Onu yatağa oturtur. Kadın ona para verir ve der ki, kapıyı kapatmadan çıkın. Baş uşak parayı alır ve kendi kendine der ki, bu fırsatı değerlendirmeliyim ve kadına yaklaşmaya başlar. O sırada temizlikçi kadın ve güvenlik görevlisi konuşur. Temizlikçi kadın baş uşağı arar. Baş uşak geri döner. Güvenlik görevlisi der ki, dün gece bu kadını sen odasına götürdün. Baş uşak cevap verir. Ona zarar vermedim. Birden kadın gelir. Güvenlik görevlisi der ki, hanımefendi bugün partiye gitmiyor musunuz? Kadın cevap verir. Yine hırsızlık yapacak fırsat mı arıyorsun? Temizlikçi kadın bağırır. Bizi mi suçluyorsunuz? Bu otel şehirdeki en güvenli otellerden biri. Kadın der ki, eğer bu kadar güvenliyse o zaman kıyafetlerimi, paramı ve takılarımı geri verin. Şimdi cezanızı çekeceksiniz, hapishane. Kadın ekler, ben bu otelin ve ülkedeki tüm şubelerinin sahibiyim. Çalışanların davranışlarını şahsen denetlerim. Baş uşak odada olanları düşünür ve der ki, ben ne yapacaktım az daha? Bu şekilde para alamam. Kimseyi aldatamam. Buraya oğlumun ilacını dürüstçe kazanmak için geldim. Kadın uyanır ve parasının hala orada olduğunu görür. Gülümser ve der ki, oğlunun tedavisinden bile daha değerli olan ilkelere sahip birini asla bulacağımı düşünmemiştim. Kadın der ki, ben dürüst ve iyi insanlar arıyorum. Bu ikisi gibi değil. Tam o sırada polis gelir ve güvenlik görevlisiyle temizlikçi kadını tutuklar. Kadın baş uşağa der ki, sadece dürüstlüğün sayesinde oğlunun tedavisinin tüm masraflarını karşılamaya hazırım.